Kanmasınlar, kanmasınlar, bizi öldük sanmasınlar. Kanmasınlar, kanmasınlar, bizi öldük sanmasınlar. Şahin olduk yücelerde, söyleyin ağlamasınlar. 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 Sorun bizi uçan kuşa, yıldızlara, dağa, taşa. Sorun bizi uçan kuşa, yıldızlara, dağa, taşa. Sorun eğilmeyen başa, söyleyin ağlamasınlar. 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 Acıyı bal eylemişiz, ölümü yar eylemişiz. Acıyı bal eylemişiz, ölümü yar eylemişiz. Güzel olanı sevmişiz, söyleyin ağlamasınlar. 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 Güzel olanı sevmişiz, söyleyin ağlamasınlar.